Yüksek Elo ve bugün top lane'de Darius'a karşı oynayacağız. Challenger bu Darius arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Uzun kılıç doldurulabilir iksiri aldık. Bir güzel rakiplerimizin içinden geçeceğiz. Braum invade gidelim dedi, o yüzden takip edelim bakalım. Şöyle gizliden çalımıza giriyoruz arkadaşlar, bakın. Darius'a karşı oynuyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz. Tabi takımınızda Braum gibi bir şampiyon varsa şöyle baitleyeceğim. Birazdan gelecektir, totemimizi atalım. Bu bait'e düşeceksin kardeşim sen, biliyorum. Birazcık emotlar falan. Aha geldi. Birazcık hasar yiyeceğiz şimdi burada. Helal Braum. Güzel stun yedi. Devamında da zaten ölecek. Vurun beyler. Abo. Güzel. 5 altın oradan aldım. Bir hızlı base atalım. Koridor aşamasına geldik. Burada sadece son vuruş yapacağız arkadaşlar. Ya zaten Darius'a karşı ekstra bir şey yapamazsınız. Geldim, Q'mu atamadım. Yine atamadım. Q'muz bir tık boşa gitti. Olur öyle. Geldim W, otomatik saldırı. Darius her türlü sizden daha üstün bir şampiyon. Geldim burada Q'mu attım. İyi, can çekemedi. Güzel oldu. Bak elimden geldiğince uzak durmaya çalışıyorum. Minyonlar gelince de Q atıyorum. Burada yaklaşırsam E ile çeker. Bedavadan hasar yerim. Gerek var mı? Kesinlikle yok. O minyon da aldım. Oradan da Q'yu attım. Bir stack daha kastık. Şimdi bakın burada size bir taktik öğreteceğim. İlerliyorum. Neden? Çünkü büyük minyon wave'i geldi. Darius lane'i donduruyor. Bir roam'a çıkalım. Bu artık yaptığım bir taktik bu arada. İlerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir fight oluyor. Bir de artık Nasus arkadaşlar AD kasıyorum. Şöyle ilerliyorum. Vlad aletini bastı. Flash'ını da bastı. Yone'den güzel bir hamle. İyi kaçıyor. Burada bir flash W atalım. Hadi bakalım beyler. Çok iyi oldu. Onu da alırsam mükemmel olur. Gel lan buraya. Böyle bir stunladık. Şöyle almayı deneyeceğim. Ekstra stack iyi olur. Abi burası mükemmel oldu değil mi? Bakın Darius da lane'i dondurmayı bozdu. Bir base atalım, teleportla dönelim. Pırıltımızı aldık, teleportumuzu bastık. Bu arada arkadaşlar deli gibi hastaydım. O yüzden özür dilerim diye bir video yaptım yani, gördünüz. Bazıları şey sanmış. Malum kişinin tarzında bir video hani Yasuo oynayan. Yorumlar hep öyleydi. Hayır arkadaşlar, sadece hastaydım. Şu an bu arada halen kötü hissediyorum. Bu videoyu hazırlamak bile benim için çok zor ama yine de kanalı boş bırakmamam lazım. Sizleri seviyorum. Sizlerden ricam şimdiden videoya bir like atmanız, hype puan atmanız. Önceki videoyu desteklemişsiniz. Bunu da bir destekleyin. Burada bayağı bir diff yiyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani lane adama doğru itiyor. 10 CS kaldık. Challenger Darius oynamayı biliyor yani. Uzakta ne atıp lane ittirmeyi deniyorum. Adama yaklaşmıyorum. Yaklaşırsam aletini basar. Bir şeyler yapar. Bak alabileceğim minyonları alıyorum. Şimdi rakip ormancı gelebilir diye totemimizi attık. Hazırsanız level 6'mız geliyor.
Geldik. Oo, hayaletini bastı. Ultimiz var. Dalalım hadi lan. Ignite'ımız var zaten. Potu kullandım. Ekstradan AD geliyor. Ignite koydum. Sıçrasını, hayaletini aldık. Arkadaşlar bakın Challenger Darius'u ne kadar geri düşürdüm. Üzerine lane de bende kaldı. Otomatik saldırı Q. Orman meyvesi almaya gidecek. 45 stack olduk. Yani stack sayımız çok da kötü değil. Aslında olayınız şu arkadaşlar. Hayatta kalabilmek. Geldim, son vuruş atıyorum. Arkaya bir totem. Burada yine kule altında minyon alacağız. Karışım bastığım için minyonları da kesebiliyorum. Bence base atalım. Şu kuvvetin parçalarını aldık. İlerliyoruz. Arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi geldim. Kurtçukları alıyorum. Son vuruş alacağım bunu da. Neden kurtçuklar? Darius lane'i donduruyor. Bozmayacak da. O zaman diliminde de bunları alırsam ekstradan bakın 36 stack veriyor. <coughs> Sağ olsun Diana bunu da saldı. 36 stack'imizi aldık. Lane'imiz kötü bir yerde, base atalım. Ya da yürüyelim mi de bakın. Bedavadan CS alacağız. Darius da zaten görecek, bozacak. Bakın Darius'a lane freeze nasıl bozdurulur? Öncelikle roam atıyorsun. Orta koridora yürüyorsun. Bakın şimdi son vuruş atıyorum. Bunları görüyor Darius. Ne diyecek içinden? Aa diyecek. Nasus mid'e gitti. Oradan stack kasıyor, güçleniyor. Benim bu lane'i ittirmem lazım. Bakın öyle de yapıyor. Buradan ne güzel güçleniyorum bakın. Kule altında boşluğa gitti, güzel. 12 stack daha aldık. Burada yöne bir şeyler yapıyor. Bir stack kasmaya devam. Şöyle bir W. Keser miyiz lan acaba? Abi her yerden birisi çıkıyor. Güzel, Diana iyi atladı. Asistimizi de aldık. Bir hızlı base'imizi atalım. Cooldown bot alacağım. Teleportu koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lane freeze böyle bozduruluyor. Teleportumuzu bastık. Güzelce minyon almaya devam edeceğiz. Şöyle bir son vuruş. Devam abicim. Dizginsizimiz geldi. Buradan bir bitkinlik. Dalsak mı acaba ya? Ama ölürüz gibi hissediyorum. Çekti bizi. Girelim bakalım. Bir bitkinliğe güveneceğim. 5 stack oldu. Galiba öldük burada arkadaşlar. Yani Darius biraz fazla OP. Arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi burada Diana geliyor. O yüzden kendimi çektireceğim. 2 level leaf yedik. Otomatik saldırı Q. Hız kesenine bastı. Oradan bir herkesi kazandı. Q vurmaya devam edelim. Kesemeyeceğiz. Stack kasalım o zaman. Ya Darius'un garip bir tanklığı var. Ama yine de güzel oldu. Adam hiç fena oynamıyor.
180 stack olduk. Dakika 12. Arkadaşlar top'ta Darius'a karşı oynanmıyor. O yüzden bir de indim. Gelin şu kuleyi indirelim. Bizimkiler ejderde kaybediyor. Yone nedense ilerlemiyor abi. Geldik, kulemizi indirelim.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Yone oyunu gerçekten satıyor ya. Bir base atalım. Buradan bir alet. Bir de öldü üzerine. Üçlü kuvveti bitireceğiz. Şimdi alt koridordayız arkadaşlar. Yine bir Darius'u yakaladık. Burada öldü galiba artık yani. Ölmesi lazım. Diana'nın ultisi var. Şöyle bir son vuruş. Diana'ya kaldı. Bu arada bayağı bir öne geçtik Diana sayesinde. Buradan da 300 altın. Midde bir şeyler oluyor. Kesin onu.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Güzel, o da öldü. Skor 20'ye 15 oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz, kazanacağız mı maçı? Bakın Darius zaten ölüyor. Geldim. Güzel güzel stack kasıyorum. Bizimkiler midden baskı yaratıyor. Onlar midde olunca ne oluyor? Karşımda rakip kalmayacak. Ben de burayı güzelce ittiriyorum. Yani Mel gitmiyor kardeşimiz. Biz de o zaman bir base atalım. Buraya bir ward bıraktım bu arada. Teleport atabiliriz ona. Son anda base. Artık yarık gökyüzü alıyorum arkadaşlar. Sonrasında ölümün dansı. Teleportumuzu bastık. Buradan Yakut Kristali aldım. Ejder savaşı olacak, o yüzden bir pozisyon almam lazım. Şöyle bir W. İlerlemeyeceğiz. Arındırımı da aldım. Bakın aleti arındır olan bir Nasus direkt oyunu kazandırıyor. Arkadan dolanacağız. Flanklemek değildir buna. Flanklemek deniyor. Aleti bastım. Koşuyoruz. W. Şöyle bir Q. Vlad kaçıyor, ona bir flash basalım. Hasarın güzelliğine baksanız arkadaşlar. İşte Braum birazcık daha erken Q atsa skor bize kalacaktı. Sıkıntı yok. 333 stack. Oo, bizimki Darius söylüyor. 2-5 oldu. Yani şu elo'da şöyle oynuyorsunuz ya kardeşim. Gerçekten beni sinir ediyorsunuz. Atakan çıktığı için arkadaşlar koşacağız. V geliyor ufaktan. Bir tık dikkatli olmak gerekiyor gibi. Güzel. Artık burada bir base atalım. Abo, bizimki yakalandı. Girilebilir buraya aslında. W mu attım? Ultimiz de var. Güzel. Q'yu vurdum. Burada Mel'i kesmem lazım. Şöyle bir V'ye de koyalım. Vlad zaten tek Y'de. Güzel. Birazcık daha stack alalım. Bizim Yone ölmüyor değil mi? Zorlamayalım. Base atalım.
Arkadaşlar orta koridordayız. Bizim Diana yakalandı. 5 stay'i verdi Darius'a. Çok sıkıntı bir pozisyon şu an. Yani Braum da tek yedi. Güzel. Burst dedik, iyi. Yani şu sahnenin yaşanmaması lazım. Çünkü Darius 5 stay alınca herkesi bir anda tekleyebilir. Öyle bir karakter. Ya bu Diana yine yakalandı. Yani garip oynuyor Diana da. Bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Yone'miz yine öldü. Geldik bakalım Ejder Savaşı'na. Buradan bir 5 altın.
Geleceğin aynasıdır.
Önden gidebiliriz arkadaşlar. Yeterince tankız. Q'mu attım. Böyle bir Darius'u eritmemiz gerekiyor. Kingledim. Ölmüyor adam ya. Bu ne oğlum? Şöyle bir flash Q. Gayet güzeldi bu arada. İyi de keselim. Harikasınız sakın. Bu kadar işte. Aa, baron var lan. Barona gidelim hadi. Güzelce baronu kesiyoruz. Arkada birisi olabilir. Evet, arkadan Mel var. Hoppala. Bunu da aldık. Güzel. Base atalım. Ya da tapa gidelim. Gayet güzel izim arkadaşlar. 8-1-8. 150 CS. Neredeyse 500 stack. 3 tane ejder verdik ama olsun. Biraz burayı ittireceğim. Level 16 olacağız. Sonrasında base atmayı planlıyorum. 486 stack. Base'imizi atalım. O Varus geldi. Güzel dodge'ladık. Hadi Diana. İyi deme çıkarıyor bu arada. W. Böyle bir flash olsa da atsak değil mi? Güzel kestik. Arkadaşlar artık buradan FF gelmeli yani. Fazla iyiyiz. Arındırı basacağım. Bunu beklemiyordu. Beklemedikleri için de böyle bir anda ölüyorlar. Damage'in güzelliğine bakın. Kuleden de 350 altınımız geldi. Bir base atı teleport basalım. Ölümün dansı. İki tane can eşyamı aldım. Şöyle bir Vlad'a koşuyorum. Bir yandan kulemizi alıyoruz. Darius iyi vuruyor ya. İnhibitörü de açtık. Şöyle zonlayacağım. Ultim de var. Gelemesinler istiyorum. Bu arada bizimkiler zaten bitirebilir. Biraz kafalar çalışıyorsa fazla hasar yedik. Öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Kuleleri açtık. Oha oğlum. Lucian nasıl tek yedi? Güzel ulti neden? Diana'yı followladı. Yalnız burada bir sıkıntı durum. Diana'nın manası yok ama yine de atladı. <laughs> Varus tekliyor. Umarım Braum ölmez.
Güzel, mükemmel oynadı. Arkadaşlar şu an aklımda sinsi bir plan var. Backdoor atacağız. Bakın herkese pingliyorum bot lane'e gidin diye. Bunu yaparsak videoya şöyle bir 5000 like'ınızı atıyorsunuz bu arada. Challenger Darius'a karşı oynuyoruz. Bakın Braum sözümü dinledi ve gitti. Burada Varus midde. Vlad bizi gördü şu an. Hayaleti bastım, koşuyoruz. Bakın 3 kişi orada, bir kişi midde. Vlad arkamızda. Ulti açıp dümdüz Nexus'u keseceğiz. Hadi bakalım. Şöyle bir Q. İkinci Q. Üçüncü Q. Hadi. Hadi. Let's go be. Harikayız lan. Hasar tablosundayız. Artı 20 LP arkadaşlar. 601 LP olduk. 9 2 10. 12.500 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de 24.700 ile oyundaki en yüksek 3. hasarı atmışız bu arada. Bence tebriki hak ediyor. Ben ufaktan kaçacağım. Kendinize mükemmel bakın. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmesi dislike atmayı unutmayın. Sağ olun, hoşça kalın. Bye bye.